Bugün bir tane yumurta yapmışlar. Kamerayı aldım sanıyordum. Maalesef fotoğraf çekmişim, kamera çekiyorum diye. Bunlar da şu anda yemlikteler. Ay çok mu sevdiniz siz? Hı? Çok mu acıktınız? Bugün biraz geciktim ben. Çarşıda işlerim vardı. Bir tane yumurta yapmışlar. Erna'yı göstereyim size. Erna. Ya Erna da burada. Aa, bu beyaz gelmiş. Kız arkadaş mı buldun? Sen ne geziyorsun kız? Erna'nı yiyeceği o. Sen Erna'nı yiyeceğin mi yiyorsun? Terbiyesiz. Erna'ya yemek verdim. Gelmiş Erna'ya bak bak dışarıda yiyemiyor. Gelmiş Erna'yı dövüyor o da beyaz. Üçkağıtçı. Ye kızım ye hadi. Ye hadi, bekliyorum seni. Hadi ye kızım ye. Kurban olsun sana. O da gelmiş buna. Beyazı da dövüyorlar çünkü. Vurun kahveye yapıyorlar. Bu da gelmiş Erna'yı dövüyor. Gücü yeten yeteni. Heh, bak gitti gitti. Bak yiyor yiyor. Dur. Ne istiyorsun kız? Sen ne istiyorsun? Bana selam vermiyor prenses. Sen de gel bakayım gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Anneciğim gel gel gel. Tatlım. Kaçma kız. Tatlış. Ha, bak hemen içeri gidecek. Seni zilli seni. İçeride yiyecek olduğunu biliyor. Gidip Erna'yı sıkıştıracak.